Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. Arkadaşlar birinci olmam için puan kasacağım, şimdi gideceğim. Şeyde kulübümde. Çünkü kulübümde birinci de olamadık maalesef. Merhaba. Evet, şu anda. Hayır, çevrim içi olamam şu an. Şu an çok fazla arkadaşlar, çok fazla puanı olup da kulübümde olmayan kişiler varsa adını kodunu yazsın, kulübe ekleyeyim onu da. Şöyle şunu da alayım. Şuradan gidelim. Nasıl yani? Geldi mi arkadaşlar? Tamam. Şu an size sesim geliyor mu arkadaşlar? Şuradan gidebiliriz anca.
Ha, tamam geliyormuş sesim, tamam. Ay şurada da bir tane var. Alın arkadaşlar bunu. Neyse ben ha birisi aldı zaten. Tamam 3 kitap götürüyoruz. Ay şuradan gideyim. Buradan gidiş var mı? Gidiş varmış. Tamam. Buradan gelin hepiniz. Tamam. Bir tane daha koyduk. Tamam öbür kişi nerede? Akumalandı. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şu anda puanı yüksek olup kulübümde olmayan varsa söylesin lütfen. Onları da kulübüme ekleyeyim. Ya şuna gıcık oldum. Şuna gıcık oldum. Gel. Git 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 git. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ah, arkadaşlar son anda ışınlandım ya. Tamam. Işınlandım. Tamam. Işınlanmasaydım gitmiştim ben. Aa zaten gittim. Gittim. Tamam o zaman çıkalım buradan. Evet arkadaşlar hasta oldum. Ondan sesim böyle geliyor. Bana bazen gördükleri zaman yanımda sahte diyorlar. Ama sahte... Arkadaşlar sahtelerim genellikle yeni hesap oldukları için yılbaşı yüzleri olmuyor yani. Hani benim bir tane taktığım yüz var ya, o yüz genellikle onlarda olmuyor. Olsa bile yani benim orijinal hesabımın numarası 84 12 85. Adı da İstanbul PK XD. 84 12 85 değilse ben değilimdir zaten. Şuraya bir şey gelmiş mi bakalım. Evet. Şuraya bakıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Kulüpten. Kulüpte misin şu an sen? Kulüpte değilsen ekleyeyim. Ama sen, şu an kulübüme kimse istek atmıyor arkadaşlar. Atsanız ekleyeceğim. Şu yarısı sileyim. Ama yarış silinmiyor. Yarış başıma bela oldu. Yok sana demedim zaten. Canlı yayındayım arkadaşlar, canlı yayınıma gel. Neden kimse canlı yayınıma gelmiyor? Şu an farklı bir telefondan canlı yayın yapıyorum. Ama normalde her zaman canlı yayın yaptığım telefondan geliyorlar. Böyle fark oluyor sürekli.
Bir dakika arkadaşlar. Aa yeter. Üf ya. Çok sıkıldım ha. Evet. Evet, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Biz kutladık arkadaşlar takipçilerimle. Sabahki yayınımda. Bakın düşüyordu. Ben tuttum. Arkadaşlar ben bir canlı yayını kapatıyorum. Belki yeniden açabilirim. Tamam mı? Hemen geliyorum arkadaşlar.